Aynı konumumuza geldik. Bilmiyorum, ben şöyle diyeyim. Tekrar geri mahallemi istedim. 600 konutları istedim. Çocuklarım da beni kırmadı. Geri geldiler, beni yerleştirdiler buralara.
Çok duyguluyum. Çok da sevinçliyim.
Gerçekten çok
Yani sevinçle, mutlulukla, hüzünle hepsini bir arada yaşıyoruz. Allah Cumhurbaşkanımıza uzun uzun ömürler versin. Rabbim onun tırnağına taş değdirmesin. Gerçekten sözünde durdu, evlerimizi verdi bize. Yani bilmiyorum, eğer o olmasa dediği gibi, beyimin dediği gibi enkazı biz kaldıramazdık. Böyle bir ev yapamazdık. Böyle bir eve kavuşamazdık. Bu kadar güzel hayal etmedim. Şükürler olsun, çok çok güzel. Malzemesiyle, her şeyiyle çok güzel.
Anahtarı aldıktan sonra evimize geldik, baktık gerçekten ev çok mükemmel. Emlak TOKİ'nin yaptığı evle telini gir, evin içine gir. Çok temiz. Yani Cumhurbaşkanı ne kadar teşekkür etsek o kadar azdır.